Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Chiliz Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Uzun vade hedeflerini vereceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Chiliz Coin'de son durum ne diyecek olursanız, bu arada arkadaşlar bu videoya özel kısa vade incelemeyeceğiz. Uzun vade olarak inceleyeceğiz. Hatta haftalıkta inceleyeceğiz. Şimdi Chiliz'de arkadaşlar şimdi 2 Kasım 2020 tarihlerinde 1 sent tutarındaymış ve şu tutarlara kadar çıktı. 96-95 sentlere kadar çıktı. Kaç ay içerisinde çıkmış arkadaşlar? Kasım'dan başlamış Mart'a kadar falan arkadaşlar 5 ay falan sürmüş ve yüzde kaçlık bir yükseliş yapmış. Hemen ona bakalım. %9000'e yakın bir yükseliş, hatta daha fazla %10.000'e yakın bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Şimdi son durumda da bir düşen trende bağlamış gördüğünüz üzere 96 sentten itibaren şu sarı çizgiyle gösterdiğim yerde bir düşen trende başlamış şu anda. Şimdi arkadaşlar bu düşen trend kırıldığında Chiliz Coin'deki stabil durum bitmiş olacağını düşünüyorum ben. Tabii ki bu da yatırım tavsiyesi değil videoda anlattıklarım. Yani bu sarı çizginin üstüne bir tane haftalık mum kapatmamız pazar günü ve Chiliz Coin'de yükselişlerin başlayacağını düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'de 60 bin dolarlara kadar çıktık. Chiliz Coin'de hiçbir oynama olmadı. Yani küçük küçük mumlar atmaya devam ediyor. Chiliz Coin için bizi tatmin edecek seviyede yükseltiler gelmedi. Yani eskiden 1 sentten 96'lara kadar çıkabilmiş, 96x demek. Şu an bile %5 %10 yükselebilmiş şöyle Bitcoin'in yükselmesinden sonra. Onun da sebebi arkadaşlar Bitcoin dominansın düşmesinden sonra, yani Bitcoin rallisini yapar ilk başta, dominans düşmeye başlar, altcoin'ler sıra gelir, altcoin'ler yavaş yavaş patlamaya başlarlar. Chiliz Coin'deki patlama gelmesi için de düşen trend kırılmalı ve ben haftalıktaki düşen trend kırıldıktan sonra şu hedefi hedefleyeceğim arkadaşlar. Yani Chiliz Coin'i ben uzun vade tutuyorum. Bu hedefte tutabilirim. Bir saniye şunu şey yapalım, bir silelim. Çünkü o boyutla oynadım. Şöyle yeniden klonlarsak arkadaşlar, şöyle getirecek olursak hangi hedef gözüküyor? 2.2 dolar seviyeleri falan gözüküyor arkadaşlar Chiliz Coin için. Yani böyle bir haftalık kırılım yaptığında 2.02 dolar hedefi gözüküyor. Şuradan mesela arkadaşlar siz videoyu Aralık ayında izliyorsunuz diyelim. Şöyle aşağıdan tarihe bakacak olursak 8 Kasım'da izlediniz diyelim. 8 Kasım'da kırılım yaparsa 1.99 gözüküyor.
Mesela arkadaşlar bu videoyu eğer 27 Aralık 20 Aralık'ta izliyorsanız kırılım yaparsa 1.93 hedef gözüküyor. Ya bu hedef değişiyor. Yaklaşık 2 dolar seviyeleri gözüküyor arkadaşlar. Haftalıkta bir mum kapaması sarı çizgide. Bir de o hedef ne olacağını soracaksanız arkadaşlar, şu an kırmak istiyorsa Chiliz Coin 39 cent yani 40 centlerde bir haftalık mum kapatmalı. Bu videoyu mesela Kasım'da falan izliyorsanız arkadaşlar 8 Kasım'da mesela 34 centin üstüne mum kapama. Bu değer gittikçe düşüyor. Bu değerlerden birinin üstüne mum kapadığında ben videosunu çekeceğim. İşte Chiliz Coin'de düşen trend kırıldı. Yükselişler başlayabilir yavaş yavaş diye videosunu çekeyim. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka çekmeye çalışırım unutmazsam eğer. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Chiliz'de güzel haberler geliyor. Takip ediyorsanız bu aralar. NBA takımlarıyla anlaşıyor falan arkadaşlar. Ve o haberler geldiği halde Chiliz Coin'de öyle büyük oynamalar olmuyor. Gerçekten yani anlaşmalar çok büyük nitelikte. Öyle sağda solda duyulmayan takımlar değil. Gerçekten popüler olan takımlarla anlaşma yapıyor. Yani bir takım anlaşma yapıyor bir coin'le ve fiyat gerçekten istediğimiz kadar bir yükseliş yapmıyor. Yani tatmin edici düzeyde değil. Ama arkadaşlar şu rally'e bakarsak mesela bir zamanlar Chiliz Coin 1 centten düşük fiyatlardaymış. Ve bu rally yaptığına göre Chiliz Coin'in potansiyeli var. Yeni bir balina hücumunda daha yüksek seviyelere çıkabilir arkadaşlar. Yani şimdi total olarak bakacak olursak mesela bu yıl arkadaşlar, bu yılın başında mesela 4 Ocağı alırsak arkadaşlar 4 Ocak'ta Chiliz Coin 1 centmiş. Şu yılın başında alan kişi 32 katında şu an. Yani 1000 lira yatırdıysa fiyatı 32.000, yani cüzdanı 32.000 lira olmuş durumda. O yüzden bu rally yani Chiliz Coin'e güven veriyor arkadaşlar. Yani son zamanlarda düşüş olsa da ben Chiliz Coin'e güveniyorum arkadaşlar bu rallisinden dolayı. Potansiyeli cidden var. Şimdi biraz teknikler kısmına bakacak olursak 4 saatlik mesela ne diyor arkadaşlar? Güçlü al sinyalleri oluşmuş durumda şu anda. Mesela Chiliz Coin için hareketli ortalamalar, indikatörler yani osilatörler çok büyük al sinyalleri veriyor. Mesela hareketli ortalama hepsi al sinyali, biri nötr. Şu anda bakın görüyorsunuz arkadaşlar çoğu al sinyali şu anda biri nötr sadece. Ve arkadaşlar indikatörler yani osilatörlerde de sadece MACD seviyesi sat veriyor. Momentum müthiş osilatör al sinyallerini oluşturmuş. MACD de büyük ihtimal al sinyaline hazırlanıyordur arkadaşlar. Çünkü Chiliz'de de son zamanlarda yükseliş oldu. Mesela biz 4 saatte inceledik ya arkadaşlar. Şöyle grafiği sıfırlayalım. Şimdi MACD'yi açacak olursak MACD şu anda evet arkadaşlar MACD de al sinyali yaklaşmak üzere. Şöyle mesela bakacak olursak MACD büyük ihtimal şöyle bir seyir izler. Turuncu çizgi böyle devam eder. Mavi çizgi de böyle alttan kestiğinde arkadaşlar büyük ihtimal bugün bir al sinyal verecek. 16 Ekim 19 gibi al sinyal verecek. Bir de arkadaşlar bu MACD'nin al sinyal vermesi çok önemli. Niye biliyor musunuz? Bu MACD al sinyal verdiğinde Şimdi kripto para piyasasında şey özelliği var. Kripto takipçi kısmı var. Orada indikatörlerin al sat verdiğini görüyorlar. Yatırımcılar MACD gibi, RSI gibi indikatörler popüler olduğu için onları takip ediyor. MACD al sinyal verdiğinde bazı yatırımcılar alabilir. O yüzden dolayı Chiliz Coin için MACD'nin al vermesi güzel olaylardan biri arkadaşlar. Şöyle Bitcoin dominansına bakacak olursak, çünkü bizim için önemli bir şey. Çünkü arkadaşlar dünden itibaren böyle bir yükseliş yaptı. Yani 44'lerden 46.5'lara kadar çıktı. Ya altlar oynamadı neredeyse. Birkaç coin dışında altlar hiç oynamadı arkadaşlar. Yani yerinde saydılar, hatta bazıları düştü. Mesela o en büyük örnekler Ripple, Chiliz gibi coinler arkadaşlar. Yani yükseliş yaptılar %5, %10 anca arkadaşlar. Ya bizim beklediğimiz o miktarlar değil. En azından benim değil arkadaşlar. Siz tabi al satçıysanız, marjinciyseniz tabi sizi tatmin edecek fiyatlarda %5, %10. Gerçekten güzel bir orandır arkadaşlar. Şöyle mesela Chiliz'in normal dolar bazına gelecek olursak, mesela şu an bir stabil gidiş söz konusu arkadaşlar. Şuradan itibaren hala bir yatay gidiş söz konusu. Mesela arkadaşlar Chiliz'de şunu fark ettim ben. Yani ne kadar güzel haber gelirse gelsin fiyat nedense etkilenmiyor arkadaşlar. Yani anlaşmalar geliyor. Futbol takımıdır, başka takımlardır falan. Anlaşmalar geliyor ama o yüzden etkilenmiyor. Yani küçük yükselişler yapıyor Chiliz Coin. Bunun da arkadaşlar yani bir bazı balinalar Chiliz Coin'e satıyor gibi düşünüyorum. Yani bir tane balina var arkadaşlar Chiliz Coin'de. Hep durmadan satıyor. Yani dirence gelince durmadan satıyor. Ya Chiliz Coin'i böylelikle baskıladıklarını düşünüyorum. Ya balina da illaki Chiliz Coin bitecektir ve ardından rally yapacağını düşünüyorum. Çünkü bir dirençte arkadaşlar durmadan satıyorlar balina. O yüzden dolayı onun Chiliz Coin'leri bittiğinde daha rahat edecek diye düşünüyorum ben en azından. Şöyle Chiliz'in Coin Market Cap'ine gelecek olursa mesela şu an sıralaması 64 arkadaşlar. Yani bu sıralama 64 olarak yakışmıyor. En azından böyle projesi olan bir coin'in ilk 20'lere, ilk 15'e girmesini bekliyorum en azından. 1.9 milyar dolar piyasa değeri var. Bakın hacminde yükseliş olmuş. Bu iyiye işaret arkadaşlar. Yani son günde, yani son 24 saatte bakacak olursak birileri toplamış şu anda Chiliz coin'leri arkadaşlar. Çünkü hacimde güzel bir yükseliş yapmış. %14'lük bir yükseliş. Fiyatta da şu an %0.27'lik yükseliş olmuş. Tabi güzel bir miktar değil. Mesela arkadaşlar şu da önemli. Mesela izleme listelerinde 344.292 kişi izleme listesine eklemiş. Şu watch list olayı var ya arkadaşlar Coin Market Cap'te. Oradaki izleme listelerine eklemişler. O yüzden bu da güzel bir olay arkadaşlar. Yani mesela borsalara bakacak olursak arkadaşlar gerçekten çok büyük borsalarda ekli.
Şimdi bakalım. Binance, Huobi, Coinbase falan bir sürü borsada ekli şu anda Chiliz Coin. O yüzden yani almak isteyen hangi borsaya kayıtlı olursa olsun yani Chiliz Coin illaki vardır arkadaşlar. Bir de kendi borsalar var proje olarak. Takımlar da anlaşıyorlar. Gerçekten uzun vade tutulabilecek coinlerden biri diye düşünüyorum. Bunlar da bu arada arkadaşlar yatırım tavsiyesi değil bu videoda anlattıklarım. Benim sadece fikirlerim, sizin fikirleriniz de farklı olabilir. Benim Chiliz Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. Yani uzun vade hedeflerini gösterdim sizlere. Kısa vade analizini de yakın tarihte atacağım arkadaşlar. Yani kısa vade isteyenler de var. Onun da analizini yakın tarihlerde atacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve şu anda ekranda çıkan videoda tıklamayı unutmayın. Orada da güzel haberler, ayrıntılı analiz videolar mevcut. Mutlaka onlara da tıklayın diyorum. Görüşürüz.